Köse Dağı yücedir, Zara engini. Yaylaya çıkarlar fakiri zengini. O güzel çiçekler dökmez rengini. Durup eğlemeli orada bir zaman. Köse Dağı derler, büyük manzara. Bir yanı su şehri, bir yanı Zara. Otur çiçekliğe, zülfünü tara. Durup eğlenmeli orada bir zaman. Köse Dağı, Köse Dağı, sana ne oldu? Sarardı güllerin, hep birden soldu. Bize ne olduysa Mevla'dan oldu. Durup eğlenmeli orada bir zaman. Köse Dağı derler, benim durağım. Evvel yakın idim, şimdi ırağım. Yanmaz iken yanar oldu yüreğim. Durup eğlenmeli orada bir zaman.